Cahit Hoca ile Kimya'ya hoş geldin arkadaşım. Bugünkü konumuz birinci ünite kimya biliminden kimyanın sembolik dili. Kimyanın sembolik dilini daha iyi anlamak için element bileşikleri tanımından önce madde girişi konusundan giriş yapalım. Madde, kütlesi, hacmi, eylemsizliği, tanecik yapısı olan her şey olarak karşımıza çıkacak ve buradaki kütle ifadesi neyi ifade ediyor bize? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Eylemsizlik durumunu koruma isteği olarak karşımıza çıkacak. Hacim bulunduğu uzayda bulunduğu alan olarak karşıma çıkacak. Ve bu maddeyi tanecikli yapısına göre ikiye ayırıyorum. Saf madde, saf olmayan madde. Saf madde aynı tür tanecikler içeren yapı ifadesini kullanıyorum. Ve saf maddeyi element ve bileşik diye ikiye ayıracağım. Ve bugünkü konumuz bu element ve bileşikler olacak arkadaşım. Saf olmayan maddelere geldiğimizde iki tür ve ikiden fazla tür tanecik içeren yapılar olacaktır. Şimdi o zaman ben ne yapmam lazım? Elementin tanımından başlamam lazım. Element nedir dediğimde aynı tür atomlar içeren yapılar olarak karşıma çıkacak. Atom nedir dediğimde bir elementin bütün özelliğini gösterebilen en küçük yapı olarak karşıma çıkacak. Bilmem gereken nokta bu. Bileşiğe geçmeden önce ezberlememiz gereken, bilmemiz gereken ilk 20 elementin üstüne AYT'de çalışacak olan senin için ben ekstradan çıkabilecek elementleri de koydum. Toplamda 36-37 tane element formülleri yani sembolleri ve isimleriyle karşında bunları ezberlemen senin menfaatine arkadaşım. Devam edelim. Elementlerin genel özellikleri nelerdir dediğim zaman elementler tek cins atomdan oluşan saf maddelerdir ve homojen bir yapıya sahiptir. Kendilerinden daha basit bir yapıya kimyasal ya da fiziksel bir yolla ayrışamazlar. Sabit sıcaklıkta erime ve kaynama noktaları vardır, yoğunlukları vardır. Bunlar onlar için nedir? Ayırt edici özelliktir. Moleküler ya da moleküler olmayan atomik yapıda bulunabiliyorlar. Sembolle gösterip homojen yapıya sahiptir dedik. Atomik yapıda olanlar periyodik tablodaki sembolle gösterilenlerin aynısı şeklinde karşıma çıkacaktır. Sembol dediğim ifade odur. Moleküler yapı dediğimde iki ya da daha fazla ametal aynı tür atomun birleşerek doğada bulunduğu yapı olacak. H2, Cl2, S8, P4, O3 bunlar nedir? Moleküler elemente örnektir arkadaşım. Madem bunları da ifade ettik, elementlerin özelliklerini ifade ettik. Sırada ne var? Bileşikler kısmı. Bileşik nedir dediğimde iki ya da daha fazla maddenin yani elementin atomu belirli oranda birleşmesiyle oluşan saf madde olarak karşıma çıkacaktır.
Bileşiğin genel özelliklerine baktığımda bunlar formülle gösterecekler. Saf ve homojen yapıdırlar. Kendinden oluşan taneciklerin özelliklerini göstermezler. Fiziksel yöntemlerle ayrışmadıkları için kimyasal yöntemlerle, yani ısı veya elektrikle bileşenlerine ayrışabilir. Oluşan bileşikler kendini oluşturan bileşinin özelliğini göstermez. Bunu da bilmen gerekiyor arkadaşım. Sabit sıcaklıkta ve erime kaynama noktaları ayırt edici özellikler var dedik. Belli oran vardır elementler arasında, bileşiği oluşturan elementler arasında ve iki ya da daha fazla atomdan oluşan bileşikler moleküler olan ve moleküler olmayan diye ikiye ayıracağım ben bunları. Peki moleküler olan elementler nedir, bileşikler nelerdir dediğimde farklı ametal atomların oluşturduğu yapılardır. Moleküler olmayanlar dediğimde metal ametal olarak karşıma gelecek arkadaşım. Moleküler element bileşiklerde, moleküler bileşiklerde ben neyi bilmem gerekiyor? Ametallerim için. Peki ametaller neydi? Feride Celal'in burnunu ısırdı. John hapiste. Flor, klor, brom, iyot, karbon, oksijen, azot, hidrojen, fosfor, kükürt elementleri ön plana çıkacak. Bunları ezbere bilmem gerekiyor. Yetiyor mu? Bir de yarı metallerim var. Yarı metalleri Bassi, Gespat, Tepo. Bor, silisyum, antimon, astatin, tellür, polonyum, germanyum element olarak karşıma çıkacak ve bunların dışında kalanlar nedir? Metal. O zaman bir metal bir metalle karşılaştırdı. İyonik bağlı bileşik oluşturur mu? %99 oluşturur diyeceğiz. Birkaç istisna dışında. Peki bunları da ifade ettikten sonra iyonik bağlı bileşikler kimyasal türler arası etkileşimde bunu daha detaylı olarak ifade edeceğiz. Bizim şu an ezberlememiz gereken bileşikler nelerdir? Karşımıza çıkacak olanlar nelerdir? Birçoğunu ben burada gösterdiklerimin birçoğunu simyadan kimyaya bölümünde ifade ettim. Ama bunun üstüne eklememiz gerekenler de olacak. Tekrar hepsini bir daha yazıp hem sistematik adını hem de yaygın adını vererek formülleriyle beraber ezberlemenizi istiyorum. Bunları da yapınca ne olacak? Simya kısmında gayet donanımlı bir şekilde karşınıza sınavlarda güçlü çıkacaksınız arkadaşlar. Arkadaşım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomu sabırsızlıkla beklediğinizden eminim. Görüşmek üzere.